Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet değerli kardeşlerim, öyle gerçekten Kabe aşkı, Kabe özlemi ve Kabe'nin bu Müslümanların arasındaki sevgisi Yüce Allah'ın farzı neticesinde ortaya çıkmış bir mevzudur. Kabe'nin yerini ilk önce Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a tarif etti. O yeri bularak, yani şu anki Kabe'nin yerini bularak orada Yüce Allah'a tevbe ve duada bulundu. Daha sonra Nuh Aleyhisselam Allahü Teala'nın yine emriyle o Kabe'yi tamir etti ve yerini biraz daha belirgin hale getirdi. Ve arkasından İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam Kabe'yi onardılar, tamir ettiler. Ve İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbim bizden bunu kabul buyur. Dua etti orada. Ve sonra da işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bu Kabe'nin varlığı devam etti ve Müslümanların kıblesi oldu. Bu Müslümanların kıble oluşunu Yüce Allah ayetinde bildirdi. Fevelli vecheke şadral mescidil haram, nerede olursan ol yönünü Mescid-i Haram tarafına çevir diye kıbleye dönmeyi farz kıldı. Hac ibadeti Kabe'de yapılıyor. Onun için Kabe önemli. Kabe'nin hürmete layık oluşu, oraya tazim edişimiz Allahü Teala'nın farzının orada gerçekleşmesi olduğundan ötürüdür. Yoksa Kabe'nin taşına, Kabe'nin kare oluşuna, hele hele de Hacer-ül Esved'in böyle ulvi oluşuna yönelik değildir. Maalesef değerli kardeşlerim, biz Müslümanlar biraz eksik yönlerimiz var. Nedir bu? Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın göstermediği, emretmediği meseleler hususunda araştırma yapmadan, taraştırma yapmadan ne duymuşsak onu yapma gibi bir özelliğimiz var. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah hac ile ilgili 18 tane, hemen hemen 18 tane ayet buyurur. Bunların hiçbirisinde Hacer-ül Esved taşı geçmez. Hacer-ül Esved'e bir gönderme yapmaz. Hacer-ül Esved'in cennetten indiğini, işte onu öpmenin sevap olduğunu birçok rivayetlerde bildirilir. Fakat bundan da hepsinin zayıf olduğu görülür.
Neden zayıf olduğu görülür? Çünkü önemli olan insanın ihlaslı, samimi bir şekilde bir şey yapmasıdır. Bir nesneye el sürmek, yüz sürmek, ondan medet ummak müşrikliğe girer, şirke girer. Şimdi bu Hacer-ül Esved'in işte cennetten indiğini söyleyen, gelen rivayetlerin muhtemelendir ki bu o dönemlerde, eskilerde putlara tapmanın bir geleneği olarak bu taşı kutsallaştırmış olmalarından kaynaklanır. Yani putlar neden yapılıyordu? Taştan yapılıyordu. Taştan yapıldığı için bu Hacer-ül Esved de o müşrikliğin, putçuluğun bir geleneği olarak, rivayet olarak ortaya sürülmüş ve insanları ona teveccüh ettirilmiş olabilir. Hacer-ül Esved taşının bu kadar önemli olması, işte cennetten gelir olması, ona el yüz sürmenin çok sevap olması eğer olsaydı en azından Yüce Allah bir Hacer-ül Esved kelimesi Kur'an'da geçirirdi. Veya bir işaret ederdi. Hiçbir işaret yokken onu ulveleştirmek, ona el yüz sürmenin ne bileyim Allah'a el yüz sürme olduğunu söylemek tamamen uydurma olduğu ortaya çıkar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah o 18-20 ayet-i kerimesinde haccın yapılacağını, haccın nerede yapılacağını, nasıl yapılacağını ve oradaki Safa Merve'lere de daha dikkat çekerek, onları dahi zikrederek, arasında onun koşmayı dahi söyleyerek haccın ve oradaki menasiklerin genel çatısını Yüce Allah oluştururken Hacer-ül Esved taşına hiçbir gönderme yapmaması da zaten o biraz önce söylediğim konuyu destekler. Biz Müslümanlar adetlerin, örflerin geleneği olarak yaşıyoruz. Emin olun ki böyleyiz. Şimdi hacca gidenlere, umreye gidenlere bir bakın. Oradaki farzı bırakıp da, yani farz olan namazı bırakıp, tavafı bırakıp en çok Hacer-ül Esved'e şey yaparlar. Ona el sürmek için koşarlar. Ve hatta özellikle de bayan dahi Allah'ın farzı iken kapanması, tesettürlü olması, kapanması, bir erkeğe sürtünmemesi farzı iken Nisa suresinde birçok bu hususta ayet varken o ayetleri hiç dinlemez, erkeklerin arasında sürüne sürüne, dürte dürte, ta tepelerde gerekirse gider o Hacer-ül Esved'e sürünür.
Bunun neresinden tutacaksın şimdi sen Müslüman olarak? Farz olan bir şeyi terk ediyor, hiç olmayan bir şeye bir hevestir gidiyor. Bu söylediklerim belki ilk defa duyuyorsun ama duyun. <laughs> Bilmediğimiz daha çok şey var. Duyun. Şimdi orada Yüce Allah o 18 ayet-i kerimesinde Hac suresi ile ilgili açın okuyun. Bak hiçbirisinde bu mesele değinmez. Bu Hacer-i Esved taşının Peygamber Efendimizin döneminde de o Kabe birçok yıkımlara, yangınlara, sellere maruz kalmış ve yıkılmış. Her seferinde yapılmış ve bu Hacer-i Esved taşının da en sağlam rivayeti İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam ile Kabe'yi onarırken Ebu Kubeys Dağı'ndan getirdiği taştır. İşte orada İbrahim Aleyhisselam ile Bakara suresi 125 ile 129. ayetlerinde anlatır bunu. Der ki İbrahim Aleyhisselam orada İsmail Aleyhisselam'a tavaf yaparken, Kabe'yi tamir ederken İsmail Aleyhisselam bir taş getirir ve o taşı da o şimdiki Hacer-i Esved'in yerine koyar. Yani o işte Hacer-i Esved taşıdır. Oradan tavafa başlamak Hanefi mezhebine göre vaciptir, diğer mezheplere göre sünnettir. Diğer üç mezhebe göre sünnettir. Onu istilam etmek, selamlamak sünnettir yine. Peygamber Efendimizin istilam ettiği, istilam demek de uzaktan selamlamak demektir. Bismillahirrahmanirrahim Ekber'dir. Selamlar, tavafa başlarsın. Neden? Orası bir şeydir. Başlangıç noktası oluşturmuştur. Tamam, güzel bir şeydir. Her şeyin bir başlangıç yeri vardır. Onu Peygamber Efendimiz belirlemiş. Ama uzaktan selamlama vardır. Şimdi Peygamber Efendimizin o taşı çok öptüğünü, Hazreti Ömer'in ey taş, Peygamber seni öpmeseydi ben seni öpmezdim, sen taştan başka bir şey değilsin dediği de yine rivayetlerde vardır. Ama ben gerçekten bu ayetlerle irtibatlandırdığım zaman bunun zayıf olduğunu düşünüyorum. Ve ben değil yani bunu çok düşünen de var. Çünkü en başta dediğim gibi Yüce Allah hem Kur'an-ı Kerim'de diyecek ki biz dini ikmal ettik, her şeyi tamamladık, hem de eksik bir şey bırakacak. Bu Kur'an'a inançsızlığı ortaya koyar. İman etmeyi gerektirmez. Yani Allah diyor ki bu iş tamamdır, sen diyorsun ki yok eksiktir. Bu nasıl bir iman olsun ki? Şimdi Peygamber Efendimizin döneminde de 25 yaşlarındayken hakemolayı olmuştur. Mekke müşrikleri Kabe'nin bekçisiydiler. Oranın kabileler Kabe'ye sahip olmak için Kabe'yi böyle sahiplenmişlerdi. Yine bir seferinde bir selde yıkıldı ve nitekim Hacer-i Esved taşını yerine koymaya sıra geldi.
Aralarında kavga çıktı. Birbirlerini öldürecektiler. En son şöyle bir karar aldılar. Bu kapıdan içeri kim girerse onu hakim tayin edelim. O ne derse o olsun. Ve beklemeye başladılar. Peygamber Efendimiz kapıdan göründü ve dediler ki ya Muhammed gel bize hakemlik yap. Şu taşı kim koysun buraya? Çünkü her kabile diyor ben koyacağım. O da cübbesini çıkarıyor, yere seriyor. Hacer-i Esved taşın üstüne koyuyor. 4 tane kabile vardı. Bunların her bir kabile reisini çevirerek, çağırarak o cübbesini dört bir kulağından tutturarak taşı yerine kadar kaldırtırıyor. Kendi elleriyle de onu yerine koyuyor. Böylece işi çözüyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim dinimizde kural Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabında da şey vardır. En önemli tevhid inancıdır. Bak, en önemli tevhid inancıdır. Yani Allah'a şirk koşmadan tamamen halis bir niyetle teslim olmaktır. Kur'an-ı Kerim'de de baştan sona kadar hep müşriklikten hemen hemen uğraşır Yüce Allah. Mesela Mekke döneminde inen bütün ayetler hep iman üzeredir. Mekke döneminde hiçbir ameli ayet inmemiştir. Bakınız mesela en önemli amellerden bir tanesi içki içmemektir. En önemli amellerden bir tanesi faiz yememektir. Bu iki büyük günah olmasına rağmen bunları dahi Medine döneminde indirmiştir bu ayetleri. Mekke'de indirmemiştir. Neden? Mekke'de çünkü Yüce Allah hep müşriklikle uğraştı, iman ile uğraştı. Yani önce insanları iman ettirdi. Ve bu iman neticesinde de Yüce Allah en çok Allah'a şirk koşmamayı söyledi. Şimdi bu şirk koşmama meselesiyle ilgili birçok değerli kardeşlerim enstrüman var. Bu şirk ister puta taparsın, ister puta teveccüh edersin, ister bir insanı yükseltirsin, bu peygamber de dahil. İster bir insanı yükseltir, ona Allah muamelesi yaparsın. İster bir hocanı yükseltirsin, haşa onu her şey bilir vasfıyla bakar ve onda eksik görmezden gelirsin. Bu Allah'a müşrikliktir, şirk koşma olur. Dolayısıyla yani Allah'ın yerine hiçbir şey çıkmaz. Burada şunu demek istiyorum. Yüce Allah mesela o söylediğim ayetlerde gayet açık bildirmiş Kabe ile ilgili meseleyi. Ve etimül hacce vel umrete lillah buyurur Bakara suresinin bir ayetinde. Diyor ki ve etimül hacce vel umrete lillah. Allah için haccı ve umreyi tamamlayınız. Bu ne demek? Haccı ve umreyi Allah için yapınız. Ha bizde hac farz, vacip, umre sünnet denilir ama bu da bu ayete göre yanlıştır. Nasıl ki haccı farz olarak görüyorsak umre de farzdır. Çünkü ikisini de yapınız diyor Yüce Allah. Bak. Ve etimül hacce, haccı tamamlayınız vel umrete ve umreyi de tamamlayınız.
Dolayısıyla öyle birini birbirinden ayırmak yok. Ha, şartları farklı. Haccın yapılış şartları farklı. O şartlar tutana hac farz. Umrenin yapılış şartları farklı. Onu tutana ona farz. Yoksa herkese, her doğan Müslümana farz değil. Onun şartlarını açıklıyor Yüce Allah zaten. Bu Kabe'nin oluşu bunun içindir. Yani hac ve umre içindir Kabe'nin oluşu. Bunu da Bakara suresinin 121. 125. ayet kerimesinde bildirir. Buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz cealnel beyte, biz beyti yaptık. Beyt dediği de işte Kabe. Orada zaten beyti de açıklıyor. Bu 125'ten sonraki ayetlerde. Ve iz cealnel beyte, biz beyti yaptık. Ne yaptık? Ve iz cealnel beyte mesabeten, toplanma alanı, linnası insanlara. Mesire alanı diyoruz ya, aynı kökten geliyor mesire, dere mesire, toplanma yeri. Mesabeten linnası, insanlara orayı toplanma yeri yaptı. Ha, demek ki orası bir toplanma yeri. Bütün insanların davet edildiği ve toplanıldığı yer. Zaten diğer 129. ayet kerimesinde de İbrahim Aleyhisselam emrediyor. Diyor ki insanları davet ede. Gerek yürüyerek gerek binitli olarak gelsinler buraya, hac yapsınlar. Davet ede diyor. O da ve ezzin finnasi, insanları davet ede fil hacci, hac için diyor orada. O halde ve izce'alel beyte mesabeten linnâsi, biz insanlar için burasını toplanma yeri kıldık ve emna ve güvenilir bir yer kıldık. Güvenli bir yer kıldık. Ne demek güvenli yer? Orada kimse kimsenin kılına zarar vermeyecek arkadaş. Güvenli yer. Ama sen orada izdihama sebep olursan, Hacer-i Esved'e yürürsen, tavaf ederken kendini düşünürsen bu ayet burada seni ahirette, ruzi mahşerde karşılar. Orası güven yeridir. Hiç kimseye zarar vermeyeceksin. Kılını dahi kıpırdatmayacaksın kimsene. Güven yeridir o. Vettehizu edinin min mekamı İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamı da musalla edinin. Ne demek yani? Namaz kılma yeri edinin. İbrahim makamı. Çünkü orayı İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın emriyle İbrahim Aleyhisselam yaptı. Dolayısıyla onun makamıdır. İbrahim Aleyhisselam makamı da namaz kılma yeri edinin. Vettehizü makamı İbrahim'e musalla ve ahidine, Allah söz almıştı. İla İbrahim'e ve İsmail'e. İbrahim ve İsmail'den söz almıştı. İbrahim Aleyhisselam orayı tamir ederken, o Kabe'yi yaparken söz almış. Ne söz almış? En dahhira beytiye. Beytimi temiz tutun. Beytimi temiz tutun. Birinci görevim benim bu. Allah'ın Kabe'sini, Allah'ın evlerini, camileri temiz tutun.
Onun için diğer ayetinde Maide suresinde innema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve aqame salate ve atez zekate ve lem yahşe illallah fe asa ulake yekunu minel muhtedin. Allah'ın camilerini, mescitlerini Allah'a iman edenler sadece imar eder, temizler, korur diyor orada da. Ve ondan ötürü temiz tutun emrini verdik ve onlardan bu sözü almıştık diyor. Peki başka ne işe yarıyor burası? Lit-taifine, tavaf edenler için. Vel akifine, ibadete kapananlar için. Ve ruk'a'is sücud, secde ve ruku edenler için. Demek ki Kabe'nin bulunma gayesi neymiş? Kabe'nin orada olma sebebi neymiş? Tavaf etmek, rükû secde etmek, ibadete kapanmak.
Gelmiş makir.
Bu ibadetleri yapmak için Kabe Yüce Allah orada var etmiş. Tavaf etmek. Oranın en faziletli ameli tavaftır. Oraya gittiğin zaman tavaf edeceksin. Allah bunu emretmiş. Gittiğin zaman bir defa umre yapacaksın, kalanını tavaf yapacaksın. Namaz kılacaksın. Namaz kılma yeri. Rükû secde edeceksin diyor ve emniyetli yer. Kabe'nin oluşu değerli kardeşlerim, var oluşunun gayesi budur. Hac yapmak, umre yapmak ve bunların içerisindeki farz olan o tavafı yapmak, ibadet etmek. Bunun dışında orada görev yoktur. Diğerleri hani işte ziyaret yerlerini ziyaret etmek de o bir turistlik bakımından iyidir. Yani ne gelmiş ne geçmiş bakımından iyidir. Ama esas farz olan haccı ve umreyi farz olan ibadetlerini yaptın mı görev biter. Evet. Değerli kardeşlerim, bu hafta sizlerle Kabe'nin tarihini ve Kabe ile ilgili bir takım bilgiler sundum. Buradan şunu da söyleyeyim kısaca. Biz Kabe'ye hürmet ettiğimiz zaman Allah'a hürmet etmiş oluruz. Ama Hacer-ül Esved'e hürmet ettiğimiz zaman bu Allah'a hürmet sayılmaz. Bu Allah korusun bütün Allah'ın söylediği bu ayetleri silip de illa da ben ona el süreceğim dersen bu müşriklik olur. Öyle bir şey yok. Allah'ımız bizleri gerçekten yüce kitabımıza göre hareket edenlerden eylesin. Ruzi mahşerde yüzü gülenlerden eylesin. Eğer kitabımızdan haberdar olmazsak valla müşrikten hiç farkımız olmaz, Allah korusun.
Bakıyoruz. Aynen.
Evet.
Aynen.
Allah'ım cümlenizden razı olsun. El Fatiha.
Amin.